Elif Melek'le Sağlık Zamanı'nın bugünkü konuğu medikal onkoloji uzmanı doçent doktor Fatma Şen bizlerle. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz kıymetli hocam. Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz.
Evet.
Zira belki de kadınların en korkulu rüyalarından bir tanesi o haberi almak. Rahim kanseri.
Evet, rahim.
Evet sevgili hocam, rahim kanseri nedir? Belirtileri nelerdir?
Şimdi rahim kanseri öncelikli olarak jinekolojik, yani kadın üreme organlardan birisidir. Kadın üreme organlarını kadın üreme organları ile ilgili bütün kanser programlarında önce sıralamayı tercih ediyorum. Yumurtalık, onunla birlikte e, tüp, e, rahimin kendisi, rahim ağzı ve vajinadan oluşur. Bir de dış kısımda vulva vardır. Dünyada en sık görülen üç tane e, kadın üreme organı kanseri, birisi rahim kanseridir, birisi yumurtalık kanseridir, bir de rahim ağzı kanseridir. E, bölgeye göre değişmekle birlikte dünyada en sık rahim ağzı, ülkemizde de en sık over kanseridir. E, rahim kanseri ortadadır. Yani bebeğin geliştiği e, ve büyüdüğü yuva şeklindeki olan bölüme rahim diyoruz. Onu döşeyen hücrelerin anormal bir şekilde büyümesine de rahim kanseri diyoruz. Genellikle boşluklu bir organdır. Bebeğin de büyümesine izin verdiği boşluklu bir organ olduğu için tümör öncelikli olarak genellikle boşluğa doğru büyüdüğü için ve e, kanlanması olduğu için ilk semptom bize e, vajinal kanama, yani kanamayla gelir hastaların yüzde doksanı. Vajinal kanama dışında akıntı olabilir. Bazen ağrıya neden olabilir. Yine tümörün e, rahimi aşarak çevre organlara ulaşmasıyla idrar yolu e, şikayetlerine neden olabilir. İdrar yaparken zorlanma. Yine bağırsakla ilişkisi nedeniyle e, o bölgedeki yaptığı lenf bezi basıları vesaireyle e, bağırsak hareketleri değişebilir. Veya karındaki e, bir takım zarları tutmasıyla karın şişliğiyle gelebilir. Veya bacaklarda ağrıyla gelebilir. Ama özetle ve en sıkla gördüğümüz vajinal, anormal vajinal kanama şeklindedir. Çoğu zaten elli yaş üstü kanser olduğu için, rahim kanserleri elli yaş üstünde geldiği için menopoza girmiş kadınlardır. Menopoza girdikleri halde vajinal kanamaları olan kadınlar aks ispat edilene kadar bir üreme organı kanser açısından mutlaka acil hekime gitmesi gerekir.
Evet hocam, burası bence çok önemli çünkü kırklı yaşlardan sonra artık bu menstrual siklusun yavaş yavaş bozulmasıyla beraber kadınlar da şunun farkına varamıyor.
Evet.
Ben acaba menopoz başlangıcında mıyım yoksa gerçekten e, bir problem mi var sağlığımla ilgili? Bu noktada biraz soru işaretleri oluyor. Dolayısıyla burada kanseri düşünebilmemiz için e, olabilecek risk faktörleri nelerdir? Yani hangi hasta grupları veya üzerinde hangi belirtiler olan kişiler daha fazla risk altındadır rahim kanseri için?
Evet, şimdi yaş, ileri yaş, elli yaş üstü e, kadınlarda sıklıkla görülür demekle beraber nadir olmayarak elli yaş altı adet gören kadınlarda da görülebiliyor. Ee, özellikle adet gören kadınlarda normal adet kanamalarının uzaması, düzensiz adet kanamaları e, mutlaka bir anormalliğin olduğunu ve bir jinekoloğa gitme gerekliliğini doğurur. E, menopoza girmiş kadınlarda da zaten vajinal kanama gördüğünde hiçbir şekilde işte e, bu olabilir gibi kendi kendine yorum yapıp direkt hekime gitmesini gerektirir. Ve e, kimler daha çok risk altındadır? Yani risk faktörlerimiz nelerdir diye baktığımızda ileri yaş dışında şişmanlık, yani rahim kanserleri östrojene duyarlı kanserlerdir genellikle ve kadınlık hormonunu arttırmakla ilişkili olan şişmanlık, yağdan zengin beslenmek, e, diyabet, uzun süre adet görmek, yani menopoz yaşımızın ileri olması, erken e, adet görmeye başlamak, hiç e, doğum yapmamış olmak gibi östrojene maruz kalma arttıkça e, rahim e, kanserinin olma olasılığı artmaktadır. Onun dışında kişide başka kanserlerin olması, örnek meme kanseri daha önce geçirmiş olması, bağırsak kanseri geçirmiş olması veya östrojen hormonunu baskılayan bazı ilaçları kullanırken yan etki olarak da rahim kanseri görebiliyoruz.
Hı hı. Hmm.
Mutlaka biz diğer kanserleri olan hastalarımızı da, kadınları özellikle yılda bir jinekolojik muayeneye gönderiyoruz ki eşlik eden başka bir jinekolojik kanser de karşımıza çıkmasın diye. Bu özellikle ailesel kanserler var. E, Lynch sendromu dediğimiz, bazen B R C A ilişkili diyoruz veya bazen tanımlama, tanımlayamadığımız ailesel kanserlerin de bir parçası olabildiği için genetik yatkınlık da önemli bir risk faktörüdür. Daha önce o bölgeye radyasyon olmak bazı hastalar için risk faktörü olarak karşımıza çıkmakta. Genel risk faktörlerimizi böyle sayabiliriz. Daha da uzatabiliriz. Östrojen maruziyetiyle ilgili e, sayfaya uzattıkça uzatabiliriz. E, ama şişman olmak, kadın olmak, şeker hastası böyle ve bir de anormal menopozdaki bir kadın geldiğinde hemen aklımızda rahim kanseri e, geliyor direkt.
Hocam bu noktada iki tane sorum var sizlere. Doğum yapmak o zaman rahim kanseri riskini azaltabilecek bir eylem midir?
Evet, öyledir.
O zaman çocuk sayısı arttıkça acaba rahim kanserine yakalanma riski azalır mı?
Şimdi hiçbir zaman onkolojide yüzde yüz kural yoktur. Ben işte yirmi tane çocuk doğurdum, bir daha hiç rahim kanseri olmam gibi yüzde yüz bir garanti yoktur.
Tabii.
Sadece belki ihtimali azaltabilir ama hiçbir zaman ihtimal sıfırlanmaz. Onun için de hani ben çok çocuk doğurdum, işte menopoza girdim, kanıyorum.
Bu rahim kanseri değildim, değilimdir diye kadınlar rahatlamamalıdır. Yani evet, çünkü bir kısmı da östrojen, östrojen ilişkisiz rahim kanserleri de var.
Evet, bu bir güvence değildir.
Yani her şekilde kişi anormal bir kanamaya maruz kaldığında veya o bölgede ağrısı olduğunda, baskı hissi olduğunda, bir şikayeti olduğunda öncelikli olarak jinekoloğa gitmesi gerekir. Onkoloğa değil, jinekoloğa. Çünkü başka nedenler de kanamaya neden olmuş olabilir.
Tabii ki.
Önce onun aydınlatılmış olması gerekir.
Evet sevgili hocam, birçok farklı neden olabilir o kanamaları görebilmemiz için.
Evet.
Aynı zamanda ben de bazen danışanlarımdan duyuyorum. En son on iki yıl önce jinekolojik muayenesini gerçekleştirmiş. on iki yılda neler değişir ki e, her yılda bir olması gerektiğini sıklıkla vurguluyoruz.
Evet.
Hatta belki de elli yaş üstü kadınlarda altı ayda bir jinekoloji muayenesinin olması daha belki efektif olabilir bu noktada.
Yani şöyle, e, simirle ilgili, rahim ağzı kanseri taramasıyla ilgili başlık ayrı. Ama jinekolojik kanser veya jinekolojik muayene açısından hani eğer hiçbir riski yoksa altı ayda bir değil, jinekoloğunun önerdiği sürede ve sıklıkta gelmesini öneriyoruz. Biz onkoloji hastalarında, yani daha önce bir e, kanseri atlatmış ve sağlıklı devam eden e, hastalarımızda da e, yılda bir mutlaka istiyoruz. Ama hiçbir daha önce kanser yok, ailesel riski yok veya kendi şahsi riski yok. Jinekoloğuna gider, jinekolog, jinekoloğunun muayenesi sonucunda belirlediği periyotta gitmesi uygun olur. Bazen bazı hastada şüphe görür veya kişi de der ki siz üç ay sonra gelin, bazısını altı ayda, bazısını yılda bir diyebilir.
Hı hı.
Onu jinekoloğuyla paylaşması gerekir.
Evet, çünkü e, dediğiniz gibi östrojen maruziyetine sebep olan birçok farklı etmen var. Bunların birincisi de aslında obezite de sayılabilir.
Evet.
Zira her programda tekrarlıyorum, her on kadından dördü obez.
Evet.
İşte geri kalan ikisi fazla kilolu işte veya aşırı yağlı gibi gibi.
Tabii.
Maalesef artık ideal ve farkında yaşayan çok az bir kimse kaldı. Dolayısıyla bu tarz hastalıkların görülmesi de yanlış beslenme ve yaşam tarzının kötü olmasıyla daha çok karşımıza çıkıyor.
Evet. Hareketsizlik. Tabii.
Aynı zamanda sevgili hocam, tabii bu belki biraz e, kadın doğum uzmanlarının konusuna da giriyor olabilir ama e, bu hani bazen tatile gideceğiz, işte geciktiriciler kullanalım veya işte hormon hapları kullanalım. Bazen kişiler bunu e, doktorlarına sormadan bilinçsizce yapabiliyorlar veya tam tersi işte e, mens kanamasını başlatacak işte gecikme dönemini e, bitirip dediğimiz o adet söktürücüler yine bu rahim kanseriyle ilişkili olabilir mi?
Evet. Şimdi e, içeriğe bağlı bir şey. Yani östrojen mi içeriyor, progesteron mu içeriyor veya L H R H analoğu mu içeriyor? İçeriğe bağlı olarak ilişkili olabilir. Kişi kendi belirlememeli. Mutlaka böyle bir e, ilaç kullanacağı zaman jinekoloğuna danışarak kullanmalıdır.
Evet, her...
Onkoloğa değil, jinekoloğa danışarak kullanmalıdır.
Ben vitaminleri bile sorduklarında direkt diyorum ki bir hekime lütfen.
Evet, aynen. Ama bazen de şöyle oluyor. Eğer hasta bir e, kanser geçirdiyse E, bazen jinekolog bir ilaç önerdiğinde de onlar da bize zaten danışarak kullanıyorlar. Evet.
Evet sevgili hocam. Peki rahim kanserinde nasıl tanı konuluyor?
Evet. Rahim kanserinde tanı az önce ve program boyunca bahsettiğim üzere önce jinekolojik muayene. Yani kişi bir kadın doğum uzmanına gider, muayene masasında muayene edilir. Rahimde bir kalınlık artışı var mı? Çünkü risk faktörleri arasında endometriyal hiperplazi dediğimiz bazı anormal büyümeler de ileride rahim kanserine neden olabildiği için bir kalınlaşmaya neden olur. Veya kitleyi görebilir e, jinekoloji uzmanı vajinal ultrasonografi ile ve mutlaka oradan bir biyopsi alarak patoloğun incelemesi sonucu tanısı konulur. E, ve tanı konulurken en baş vajinal ultrasonografi biyopsi dedik. Evrelemede de yine M R'lar, M R başta olmak üzere bazen P E T dediğimiz yine radyoaktif madde kullanılarak e, vücut genel taramasını veya tomografi gibi veya bazen e, bağırsakla ilişkisi nedeniyle endoskopilerin de girmesiyle tanı işlemleri tamamlanmış olur.
Evet.
Tanı ve evreleme işlemleri.
Evet, aynı zamanda bu tanı sürecinde de belki ailenin diğer kadın bireyleri de işte belki o hastalık tanısı alabilecek kişinin kızı, kız kardeşleri veya annesi de belki değerlendirilirse daha sağlıklı olabilir, değil mi?
Evet, yani bir meme kanseri kadar doğrudan ilişkili her zaman olmamakla birlikte yine de tabii ki yani yakın e, çevresi de taranabilir ama hani bir meme kanseri veya yumurtalık kanseri kadar veya ailesinde hiç yoksa doğrudan işte taramayı önermiyoruz. Evet.
Evet hocam, bu da çünkü insanları heyecana, galeyana getiren bir durum oluyor.
Evet.
İşte ben P E T çekildim, bende bazı bulgular görüldü, e, sende de olabilir diye kardeşlerine veya yakınlarına e, bilgi verenler ve birbirlerini bu şekilde destekleyenler olabiliyor. Yine hekimin önerisi burada bizim için önemli.
Olabilir, evet. Tabii, önemli.
Peki hocam, tedavi yöntemleri neler rahim kanserinde?
Şimdi tedavi yöntemleri rahim kanserlerinin iyi tarafı en çok tedavi edilebilir şifa olan e, kadın kanserler arasında, e, hatta genel kanserler arasında dünyada. E, bu nedenle de cerrahi çoğunluğu da erken evrede, yani kanamayla geldiği için pek çoğu e, erken evrede tespit edilmekte. Ve bunların neredeyse yüzde seksen beş doksanı zaten e, cerrahi ile şifa olmakta. Bunun yanında tümörün moleküler özelliğine, hücresel özelliğine, bazı dokularla ilişkisine göre de radyoterapi veya medikal onkoloji bizlerin tedavisi de e, mutlaka e, tedaviye girişmek zorunda, girmek zorunda oluyor. Genellikle zaten tedavi kararını beraber yapıyoruz multidisipliner ve e, evre birden itibaren dörde kadar e, cerrahi, radyoterapi ve medikal onkoloji birlikte davranarak tedavi e, etmekte. Yani ameliyatla rahim, yumurtalıklar, e, lenf bezleri, e, gerekirse bazen karın zarlarının alınması e, söz konusu. Sonra biz radyoterapi diyoruz, halk arasında ışın tedavisi, şua tedavisi yardımı. E, bizim de içinde olduğumuz durumda da e, önce kemoterapi, arkasından e, belki genel radyoterapi, bazen eş zamanlı yine içeriden radyoterapi dediğimiz brakiterapiyi kullanıyoruz. Yine evre ileri doğru gittikçe akıllı ilaçlar, immünoterapiler bizim yine vazgeçilmez ilaçlarımız arasına girmeye başladı. Bu şekilde rahim kanseri bizim en çok yüzümüzü güldüren kanserler arasında yer alıyor.
Evet hocam, duymaya sıklıkla alışık olduğumuz kemoterapi, radyoterapinin yanında bu akıllı ilaç kullanımı teknolojisi de sanırım e, gündemde daha fazla yerini alacak gibi duruyor.
Evet. Evet.
E, bunun hocam e, devamı nasıldır, prosedürleri nasıldır, akıllı ilacın kullanımı herkes için sanırım geçerli değil, değil mi?
Evet. Şimdi herkes için geçerli olmuyor. Bizim e, tümörün moleküler özellikleri çok önemli oluyor. Bazen e, patolojiden veya histolojiden özellikle e, özel boyamalar istiyoruz. Bazen e, tümörün genetik haritalamasını istiyoruz. Orada gördüğümüz moleküler anormalliğe göre immünoterapi mi daha uygun, akıllı ilaç mı daha uygun veya ikisi de uygun değil mi? Bunu görmemiz gerekiyor. Yani ezbere herkese sana gel immünoterapi verelim, sana gel akıllı ilaç verelim. Bazen hastalardan böyle talep geliyor. Hocam ne kadarsa işte başlayalım, nasılsa başlayalım. Doğrudan bu şekilde karar vermiyoruz. Elimizde bazı doneler olması gerekiyor. Onu da biz onkologlar yönetiyoruz zaten. Yani hasta karşımıza geldiğinde tedavi planı yaparken gerekli hastaya şu aşamada biz bu testleri istiyoruz diyoruz. O testlerin sonucuna göre de sizin hastalığınız bu tedaviye uygun veya değil diye belirtiyoruz. Ondan sonraki de tedavi başlama ve devam etme kısmını da yine hastamızla paylaşıyoruz.
Çünkü bu gerçekten insanı duyduğunda derinden etkileyen bir rahatsızlık. Onkolojinin bütün alanları diyebiliriz aslında.
Evet.
O yüzden tabii en kolay, en belki ağrısız, en acısız ne olabilir diye insanlar da merak edip sizlere danışıyorlar.
Tabii.
Ee, ama burada her zaman olduğu gibi hekimin öngördüğü tedavi bizim için önemli ve e, sürdürülebilir olması, kişinin de buna uygulaması gerekiyor.
Tabii ki, evet.
Peki hocam, yavaş yavaş e, konumuzun sonuna doğru gelirken buradan izleyenlerimize aktarmak istediğiniz önemli noktalar nelerdir?
Yani özellikle kadınların bir şikayet olduğunda, biz şimdi konumuz rahim kanseri olduğu için onunla ilgili şikayetleri söyleyelim. Kendi kendilerine karar vermemeleri gerektiği, mutlaka özellikle de bu kanser bazında çoğunluğu menopozda olan kadınlar olduğu için, menopoz sonrası kanaması olan veya menopoz öncesi anormal kanama periyotları olan tüm kadınların mutlaka en kısa zamanda bir hekime başvurmalarını öneririm.
Evet hocam, kıymetli aktarımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizleri yeniden ağırlamak isteriz. En yakın zamanda yeniden görüşmek dileğiyle diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun, ben teşekkür ederim.